AIPA olarak
Türkiye yüzyılında
yapay zeka alanlarında
ülkemizin insan kaynağı niteliğini geliştirmek için eğitim alanındaki faaliyetlerimize
daha sürdürülebilir ve daha dijital tarım için
yapay zeka teknolojilerinin vatandaşlarımızın hayatlarına en hızlı şekilde entegre olabilmesi için
geleceğin etik ve adil yapay zeka düzenini oluşturmak için
ülkemizin ve milletimizin dünya teknoloji ekosisteminde hak ettiği payı alması için
dünyada önde gelen ülkeler arasında yer alabilmek için
Türkiye Cumhuriyeti'nin
pastadan hak ettiği payı alması için
kutuplardan uzaya
ve uluslararası alandaki pek çok önemli projenin altına imza atmaya
yapay zeka politikalarının belirleme konusunda
tüm meslek gruplarına ışık tutarak
yine bilim ve fen neredeyse oraya.
Türk gençlerine ve Türk girişimcilerine örnek olmaya devam ederek
gelişmeye, üretmeye ve paylaşmaya
ve yaşanan bütün bu gelişmeleri medyada sizlere aktarmaya
kararlılıkla devam edeceğiz.
Türkiye yüzyılında
daha güçlüyüz.
Yapay zeka alanında önemli bir oyuncu haline getirmek için çalışmaya devam edeceğiz.
Ülkemizi yapay zekanın merkezi yapacağız.
Ve gençlerimizi geleceğe hazırlamak için çalışıyoruz.
Geleceğe koşuyoruz.
Yapay zeka ile halk sağlığının iyileştirilmesine
ve Premier Lig'e yükselmek istiyoruz.
Türkiye yüzyılında geleceği yazıyoruz.
Geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz.
Yapay zeka alanında
yakın gelecekte etki alanını artıracağı alanlarda
kısa zamanda
yenilikçi projelerimiz ile
geleceğe odaklanarak
sanatı ve tasarımı birleştirerek
teknolojiyle değer katmaya devam edeceğiz.
Yapay zeka temelli girişimlerin globale açılmasında kilit bir rol oynayacağız.
Türkiye'nin yeni yüzyılını şekillendiriyoruz.
Türkiye yüzyılında hedefimiz
yapay zekanın savunma sanayi alanında daha etkin ve yaygın kullanılması için
var gücümüzle çalışacağız.
Türkiye'nin
yapay zeka, başarı ve inovasyonun öncüsü olmaya devam ediyoruz.
Mühendislik ve yapay zeka teknolojilerini bir araya getirerek iklim değişikliğiyle mücadelede
sürdürülebilir bir yapay zeka ekosistemi oluşturmayı
yapay zeka ile verimlilik hedeflerini gerçekleştirerek
devam edeceğiz.
Geleceğe yön verebilmek için
dijital ve ekonomik çözümleri hedefleyeceğiz.
İklim değişikliğini yapay zeka destekli çalışmalarla inceliyoruz.
Cumhuriyetimizin 100. yılında yapay zekaya dair
tüm iş kollarında temel altyapısının oluşturulması ve geliştirilmesi için
biz burada doğru insanlarla geleceğe yürüyoruz.
AIPA ailesi olarak Türkiye yüzyılında bildiklerimiz değil, bilmediklerimizin peşinden gitmeye ve her şeyin en güzeline layık canım ülkemiz için heyecanımızı, tutkumuzu ve tüm enerjimizi harcamaya devam edeceğiz. Türkiye'yi yapay zeka çağına hep birlikte hazırlayacağız.
Bu uzun ve etkileyici yolculuğumuzda AIPA olarak ülkemizi yapay zeka çağına hazırlamaya devam ediyoruz.